Merhaba arkadaşlar, ben bugün ormanda böyle bir mantar buldum. Daha öncesinden de bunu toplarlarken gördüydüm. Eşime de söyledim bu mantarı yiyorlar diye. O da bunu yenilmez diyor ama benim bildiğim kadarıyla buna siyah borazan mantarı diyorlar. Bu yenilen bir tür mü arkadaşlar? Bakın bakalım bir. Böyle bayağı da vardı da ben bunları şöyle göstereyim diye aldım. Böyle çam ormanında ağaçların arasında çıkmış. Çok da zayıf bir dokusu var ama çok güzel, çok lezzetli bir mantar diyorlar. Kastamonular çok seviyormuş, tüketiyormuş. Bilenler yazabilir mi? Kokusu güzel. Güzel bir kokusu var ama görünüşü ürpertici. Bakın şöyle. Bildiğin siyah yani.
Yarasa gibi değil mi?
Bakın böyle. Kırıldı toplarken biraz da özenmedim. Şöyle bir kök yapısı var. Şöyle de üst yapısı var. Şu daha belirgin bakın. Kök yapısı olarak şu daha belirgin.